Peki Kerem Aktürkoğlu ayrılırken merak etmeyin Yunus Akgün geliyor diye bir söyleminiz var mı hocam?
Ya şöyle, tabii ki Yunus dediğim gibi yani hep o şeyin içerisindeydi. Yani Yunus'u hep söylüyorduk, hep konuşuyorduk. Yunus o patlamayı yapacak, Yunus gelecek, o formayı alacak, patlamayı yapacak. Kerem ayrılır ayrılmazdı. Zaten Yunus ilk 11'de başladı.
Hı hı.
Rize Spor maçı yanlış hatırlamıyorsam. Rize Spor maçı ile ilk 11'de başladı. Daha sonra Fenerbahçe derbisinde oynadı. Zaten yani bu aslında yani Yunus'a ne kadar güvendiğimizi ve ne kadar ona şans vermeyi düşündüğümüzü anlatıyor. Bir önceki maçta Adana Demirspor maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan önce de aramızda böyle bir konuşma geçmişti Yunus'un. Yani Adana'da soyunma odasında kendi odama çağırmıştım. Ve yani ona ne kadar güvendiğimizi, ne kadar yetenekli olduğunu ama ona az şans verdiğimizi ve bundan sonra daha çok şans vereceğimizi söylemiştim. Devamı da öyle olunca benim yani teknik adam için bu sevindirici bir şey tabii ki yani. Hani o konuşmanın üzerine o performansı vermesi benim için sevindirici.
Öngörünüz senin biraz.